Evet, şu anda e, bir yardım kuruluşuyla beraberiz. Kardeş Yardım Kuruluşu. Bu Kardeş Yardım Kuruluşu İngiltere'den gelen Pakistan asıllı e, abimizle e, şu anda baş başayız. E, arkadaşımız onlar da ta İngiltere'lerden buralara yardım için gelmişler. Tanıyabilir miyiz?
Uh, okay. Um, do you want to uh, introduce yourself?
Yes, um, uh, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Shaukat. I'm from England. I'm representing Blackburn U K Trust. Uh, originally, my parents are from Pakistan.
Uh, okay. Adı Şevket. Ee, o e, İngiltere'de doğmuş. Ee, bir de e, Pakistan e, bir derneğiyle e, çalışıyor.
Blackburn, evet.
Blackburn, yes, e, çalışıyor.
Peki ne zamandan beri burada Şevket Bey? Ne kadar tır gönderdi? Ne, ne zamana kadar burada olacak?
Uh, when you um, come from um, England to Cairo, and what uh, uh, do you uh, do uh, in Cairo? Um, yes, how many uh, how many uh, trucks uh,
Trucks. Okay. Uh, this is my third visit to Egypt since the um, genocide in uh, Palestine, Gaza. So the first time we came was in December. We sent fourteen trucks. I came here just before Ramadan uh, two weeks ago. We sent um, uh, seven trucks of uh, flour and uh, food packs. And on Saturday I came again uh, to send six more trucks of aid to our brothers and sisters in Gaza. Um, and I, I was supposed to go back to England today, but because of the, the need for our brothers and sisters in Palestine and Gaza, I've cancelled my ticket. So inshallah, I'm returning back on Thursday to make sure that we can fill another five trucks of flour to send to Gaza, inshallah.
Daha önce e, Mısır'a üç üç kere geldi. Birinci kere, e, kerede e, on dört tır gönderdi.
Evet.
E, sonra ikinci kere e, iki hafta önce e, e, sekiz tır gönderdi. E, on e, e, ve gıda kolisi. E, şu anda o e, cumartesi gününde Mısır'a tekrar gelmiş. E, beş on tırı var. E, zaten bugün e, tekrar e, ülkeye e, dönmesi lazımdı ama e, bileti ertele, ertelendi. Çünkü e, hala e, hazır değil. Bir de o emin olması lazım, Gazze'ye girmesi lazım. O yüzden e, şimdiye kadar hala Mısır'da e, ve e, biz yani tırlar hazırlamaya çalışıyoruz yani.
Evet. Şevket Bey, çok teşekkür ediyorum. Ta Pakistanlardan, İngiltere'lerden gelmiş buralara kadar e, bizi Gazze birleştirdi. Yani bizi burada bulunduran Gazze'deki bu sıkıntıyı Pakistan'daki Müslümanlar da bir yere geliyor. İngiltere'de de olsa, Fransa'da da olsa çok enteresan. Ee, Hindistanlı bir Sih vardı. İki defadır gelmiş, üç defadır gelmiş.
Dördüncü defa da yine gelecek. Otelde rastladık. E, görüntü almamıza çok izin vermedi. Müslüman olmamasına rağmen insani olarak gelmiş. Hakikaten çok büyük bir olay. İnsani yardım olarak, yani Allah'a inanmayan bir Hindu sırf burada Gazze'de sıkıntı var diye ta oralardan buraya yardım getiriyor. Yani buraya gelmek e, İslami değil, insani. İnsan olan herkes buraya yardıma koşmalı, elini uzatmalı ve bir an önce bu savaşın durması için çaba göstermeli. Eğer biz gelmesek bunlar aç kalır. Ben Şevket kardeşim bir kucaklayayım mı acaba? Şöyle bir kucaklayayım. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
I just want to say we're all here together. You're from Turkey, England, we have Indonesians, everyone's come together, alhamdulillah, to support our brothers and sisters in Palestine. We can, this is the least we can do, is help them with either dua or through helping them send aid, or inshallah, whatever we can do, inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala grant us success and uh, accept it from us, inshallah.
İnşallah dua edelim. O da diyor, biz de diyor, diyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Yasmin Hanım, sizi çok yorduk. Çok çok sağ olun.
Ya, estağfurullah.
<laughs> Bize tercüme yaptınız. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.